Şu anda izlediğiniz videoyu yaklaşık beş dakika önce çektim. Şu anda izlediğiniz videoyu ise yaklaşık beş sene önce çektim.
Bildiğiniz üzere yeni güncellemede oyuna yıldız puanları eklendi. Yani en son güncellemede.
Brawl Stars'ın yedi yıllık hayat hikayesi, yıl iki bin on dokuz ve bölüm iki. Kanala abone olarak aramıza katılmayı unutmayın. Yaklaşık beş yıl öncesine geri gittik. Mesela bu dönemde Altın Rico'nun adı Ağır Rico'ydu ve Büyücü Barley'in adı ise Sihirbaz Barley. Leon'un Prime dönemi sürüyordu ta ki o güncellemeye kadar.
We nerfed Leon.
Ve oyun globale çıktıktan sonra ilk defa yeni bir güncelleme gelecekti ama kafalarda tek bir soru vardı. Yeni karakter kim?
The new brawler, Gene.
Karakterin sadece adını verip beş saniyelik bir oynanış videosuyla Brawl Talk'u bitirmişlerdi. Neyse ki Brawl Talk'tan birkaç gün sonra gizemli enderliğine Gene oyunun yirmi üçüncü karakteri oldu. Oyuna ilk geldiği zamanlar Leon kadar abartılı bir şekilde mi gelmişti diye soracak olursanız o kadar da değil. Sadece ultisinin küçük bir hasarı var. Gene oyuna saat on birde eklenmişti ama hemen sonra kaldırılmıştı. Çünkü Gene ultisini attığı zaman oyun çöküyordu. Ve birkaç saat sonra oyuna tekrar eklenmişti. Serinin devamı için on bin like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.